Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Construction Simulator'da otel inşaatına devam ediyoruz. Artık yani alışın otel inşaatı hep ee, bitecek inşallah. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki e, D A F'ınkini, D A F'ınkini kullanalım bu sefer de. Kanalımıza abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar ben de istiyorum güzel şöyle hafriyat işleri yapalım. Kepçe işlerini çok izleniyor çünkü. Yani ondan dolayı kepçe işleri de yapacağım. Otel bitsin. Otelin bitmesine az kaldı zaten. Çok çok az kaldı. Sabredin az daha. Şimdi daha bakalım birlikte. Bakın son ee, bu bitiyor. En üst kattan sonra bitiyor. Hemen ar e, arka bomu açalım. Buraya arm da dedik. Şu e, borunun olduğu yere arm deniyor. Pompanın armı. Armdan e, işte şey kepçenin de armı var. E, arm işte hidroliği kontrol etmeye yarıyor arkadaşlar. Hidrolikleri çalıştırıyor bazen. Bazen de güç veriyor. Bunların işleri, işlevsellikleri farklı. Bu beton işi, işinden sonra bitiyor herhalde. Şey, bir beton işi daha var. Evet. Neyse olsun yani, sıkıntı yok. Keyifli yani bu işler. Ben biraz çok seviyorum. Böyle kepçe kullanma, kamyon kullanma, beton atma. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum çünkü gerçekten önemli arkadaşlar yani. Destek atmazsanız kanalımız kapanır. Öyle bir şey olmasını da istemiyorum. YouTube tarafından kapatılmasını istemiyorum. Neyse hemen ben bir Allah beton düşüyor ya. Evet hemen geçelim. Burada D A F'ın otuz bir Mayıs'ta geldi. Bak bu da aynı güncelleme. iki bin yirmi üç yılının güncelleme mantığını çözdüm. Ama iki bin yirmi dört yılının daha güncelleme gelmediği için çözemedim. Kısaca size şöyle diyeyim mi arkadaşlar? iki ayda bir güncelleme geliyor. Bu oyuna iki ayda bir güncelleme geliyor. <coughs> Şu pompayı güzel yapmışız ha. Maşallah. Güzel, hemen pompayı açalım. Ve şu dört yer kalmıştı değil mi? Onlara da dökelim.
Biraz daha izlenirsek arkadaşlar, izlerseniz videolarımızı, sizin için emek veriyorum. Sabahın köründe bu videoları çekiyorum. Bazen sabahın köründe çekiyorum. Bugün saat kaçmış bu videoyu çekerken? Saat ikiymiş bu videoyu çekerken. Ne ara iki olduysa. doksan dört oldu. Son betonu da dökelim. üç dakika olmuş demek ki. Daha işimiz var. yüz. Hemen pompayı sıfırladık. Tavan bileşeni falan koyacakmışız. Hem betonumuzu dökeriz. Önce biz hemen şu aracı tamir edelim bir. Hemen bir şey yapalım. Şu aracımızı çıkaralım. Ve gidelim. Ee, şuradan vinç kiralayalım bir tane. Sani kullanmıştık geçen de. Bu sefer de şu yüz elli E C B'yi hiç kullanmadım neredeyse. Ne istiyorsunuz şimdi? altı tane tavan bileşeni. iki tane de kiriş. Tamam. Her zaman aynı zaten yani. Geçen videolarda da aynıydı. Bu da D L C ile geldi iki bin on beşe. Bunları da D L C. İyi bilgisayar olanlar bunları oynayabiliyor arkadaşlar. Kötü olanlar da dediğim gibi GeForce Now'dan ücretsiz. Ya bir saatlik oynayabilirsiniz yani, sıkıntı yok. Farming Simulator'da oynayabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Oyunu Steam'den satın almanız gerekiyor. GeForce Now'dan oynuyorsanız. Yani oyun almak isteyenler ama alamayanlar, e, mobil isteyenler, e, dediğim gibi bu taktiği uygulayabilir. Mob-, mobilde de oynayabiliyorsunuz bu oyunu. GeForce Now'ı alırsanız televizyon, tablet, bilgisayar, laptop aklınıza ne geliyorsa. Akıllı saatten bile oynayabilirsiniz. Yani zor oynanır ama sonuç olarak açar yani. GeForce Now açıyor mu? Apple Watch açıyor. Ö-, öyle ondan bahsediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar çok önemli şeyler. Ee, şimdi bir de mobil yapmaya uğraşmasınlar yapımcılar. Onun için diyorum. Mobil var zaten ellerinde. Ben olsam yapmam yani şey. iki bin on dört var, iki var, üç var. Ya yapmam yani. Hakikaten yapmam yani. Bana kimse yaptıramaz. Çünkü elimde oyun varken niye bir daha oyun yapayım? Zamanı geçer, şey olur. Modası geçer. Ondan sonra yaparım. Biraz ilginç. Anlayamadım olayı.
Arkadaşlar destek verin de kanalımız büyüsün. Türkiye'nin inşaat kanalı olmak istiyorum. Özellikle Construction Simulator bakımından. Benim kadar inşaat simülatörü oynayan yoktur arkadaşlar. Ona kesinlikle eminim. Ama çok keyifli ya, ne yapayım? Bırakamıyorum. Bağımlılık yapmış diyebilirim yani de. O kadar da bağımlı değilim ya. Sadece şu D L C'ler çıkacağı için heyecanlıyım biraz. O kadar. Bir de ekskavatörler için değiştirebilir ataşmanlar. Geçen videolarda söylemişimdir belki. Ee, şey iki bin yirmi dörtte geliyor arkadaşlar. O da tam olarak ne zaman gelir, ne zaman biter tahmini bir zaman söyleyeyim. Kasım. Kasım güncellemesiyle, son güncellemeyle hem modlama özelliği hem şey. Tahmini ama bu. Modlama özelliği kesin gelecek zaten. O şey değil mi? Kesin gelecek de zamanını söylemiyorum. Modlama olmadan bu oyunun bir tadı çıkmaz. iki bin yirmi dörtte modlamayı da göreceğiz Allah'ın izniyle. Ya zaten iki bin yirmi beşte destek devam etmeyecek. Söylemiştim. İzleyenler dinlemiştir. Bu vinç iki bin on beşe D L C ile gelmişti. Tabi o zaman D L C'ler şeydi ya. Çok ucuz. Bu zamanın ekmek parasıydı. on beş liraydı. beş liraydı. yirmi liraydı. Evet, uygundu ama şimdi öyle değil maalesef. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani hayat her türlü devam ediyor. Evet, yani şu an görüyorsunuz. Yani arkadaşlar muhtemelen ben ya ben başıma geleceği biliyorum ya. Şimdi de tavan bileşeni yerleştireceğiz muhtemelen. Yine o yirmi dokuz tane ya da yirmi altı tane. Ama bu seferkini kule işlemi yapayım. Hadi bu seferki de bir sonraki videonun şeyi olsa. Ya da olmasın arkadaşlar bir sonraki video. Bu videoda bitirelim. Bu videoda bitirelim otelin bu bölümünü de. De ben kaçıncı bölümdeyim? En üst katta. Çatı inşaatı kalmış bir tek. Hı. Çatı inşaatından sonra bitiyor arkadaşlar. Aslında bu video uzun ol-, yok. Uzun olmasın. Çünkü zor olacak. Benim için yüklenmesi zor olacak. Şeyi zor olacak. Hiç uzun olmasın. Bunları koyuyorum. Videoyu bitiriyorum. Son bir tane kaldı.
Bu oyun arkadaşlar gerçekten size söyleyeyim bayağı büyük bir kitleye sahip. Construction Simulator ilk çıktığı günden bu yana zaten çıkmasını biz istedik. Onu da söyleyeyim arkadaşlar tekrardan. Biz istedik yani. Yapımcılar normalde böyle bir şey yoktu. Planlaması yoktu. Ee, işte güzel modelleme yaptılar. Photoshop'ta biraz modelleme falan bir şeyler gösterdiler. İlk zamanlar. Ondan sonra işte şey dedi, güzel bir oyun tasarlayın, şey yapın. İlerleyen zamanlarda neden olmasın diye bir cevap vermişler. Muhtemelen öyledir yani. Bunları da arkadaşlar sonradan yaparız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.